Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nurik to the Dream kanalında QuarkChain Eko Fonu kurma önerisi hakkında video yapıyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. QuarkChain Eko Fonu kurma önerisi sağlam bir ekosistem inşa etmek için ortaklar ve topluluklarla birlikte çalışın. Küresel blok zinciri inovasyon keşiflerinin bir üyesi olarak inovasyonu ve zincir üstü bir ekosistemin gelişimini teşvik etmek için QuarkChain Vakfı, QuarkChain Eco Fond'u ortaklaşa kurmak için fonları ve ortakları davet etme teklifini gündeme getirdi. Bu fon DeFi, NFT, GameFi, zincirler arası köprü, Metaverse ve buna benzer alanlarda zincir üstü uygulama yatırımlarına odaklanacak. Aynı zamanda bir blok zinciri ekosistemi oluşturmakla ilgilenen topluluk üyelerini de katılmaya davet ediyoruz. Veya QuarkChain ekosistemini inşa etmek için bize yapıcı görüşler sağlayın. 2018'de kurulan ve aynı yılın Haziran ayında Binance'da ilk olarak listelenen QuarkChain durum parçalamayı başarıyla uygulayan ilk halka açık zincirdir. Sektördeki 4 yıllık iniş ve çıkışlarda QuarkChain orijinal hedefini değiştirmedi ve zengin, zengin ekosistem ortakları, temel teknolojiler ve endüstri bağlantıları biriktirdi. Bu QuarkChain Eco Fond'unun temeller haline getirdi. Finansal desteğe ek olarak QuarkChain ana ağ ayrıca verimli ve güvenli geliştirici dostu bir temel altyapı sağlayacaktır. DApp'ların gelişen gelişimi için potansiyel bir temel ortam oluşturma yeteneğine sahiptir. Birinci, yüksek ölçeklenebilirlik. Parçalama teknolojisine dayanan QuarkChain 1 milyon TPS kapasitesine başarıyla elde etti. 2 yıllık TPS yarışmasıyla topluluk üyeleri 1 milyon TPS çıktı kapasitesine kanıtladı. İkinci, heterojen paylaşımı destekleme. Farklı paylaşım zincirleri, farklı fikir birliğini, farklı defter modellerini, farklı işlem modellerini ve farklı token ekonomilerini destekleyerek tüm ağı daha esnek hale getirebilir. Üçüncü, multi-native tokeni destekleyin. Çoğu DeFi projesinin sözleşme çağıramadığı, zincirler arası yapamadığı ve yerel olmayan varlıklara işlem ücreti ödeyemediği sorunu çözün. Çoklu yerli belirteç işleviyle DeFi'yi kullanmadan önce varlıkları aramak için sözleşmeyi yetkilendirmeye gerek yoktur. Böyle olası kötü amaçlı varlık aktarımı riskinden kaçınılır ve ağ daha güvenli ve kullanımı kolay hale getirir.
Dördüncü, EVM ve EIP 155 ile uyumlu Q-Pocket mobil cüzdanı ek olarak QuarkChain ana ağ MetaMask'ı destekler, kullanım eşiğini düşürür ve geliştiricilerin ve kullanıcıların Ethereum ile tutarlı bir deneyime sahip olmalarını sağlar. Günümüzde DeFi, GameFi, NFT ve Metaverse gibi blok zincirinin temel altyapısına dayanan DApp'lar çiçek açmaktadır ve sınırsız beklentilere sahiptir. İnsan inovasyon için yeni fırsatlar haline geldiler ve ayrıca bize yeni ilham ve güç verdiler. Herkesi QuarkChain ekosisteminin geliştirilmesine katılmaya davet ediyoruz ve benzersiz, benzersiz fikirlere sahip ekiplere piyasa belirsizliğinde bile finansal ve teknik destek sağlamaya hazırız. QuarkChain ekosisteminin geleceğini ortaklaşa oluşturmak için bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin diyor arkadaşlar ve böyle bir şansı kaybetmeyin diyor. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sorunuz varsa da videonun altına iletebilirsiniz. Sağ olun, var olun.